İstanbul Fatih'te önündeki araca çarpan motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Sinan Delek 28 yaşındaydı. Çok sevdiği motosikletiyle kendini riske sokacak şekilde ilerlediği anları da sosyal medya hesabından paylaşıyordu.
Ölü dönemler, selam ölmek için yola çıkıp geri dönenler.
Sinan Delek tam bir motosiklet tutkunuydu. Zaman zaman tehlikeli bir şekilde yol aldığı da oluyor. O anları sosyal medya hesabında yayınlıyordu. Bir keresinde tek teker üzerinde ilerledi ve saatte 240 kilometre hıza ulaştığı video kaydını da paylaşmıştı. 28 yaşındaki genç adam o anlarda herhangi bir kaza geçirmedi. Ancak 3 gün önce bu kadar şanslı değildi. İstanbul Fatih'te aynı istikamette ilerleyen bir taksiye çarptı. Yola savrularak sürüklendi, ağır yaralandı. Hastaneye kaldırıldı ancak hayatını kaybetti. Motosikletten savrulan parçalar otobüs durağında bekleyen bir kadını yaraladı. Hastaneye kaldırılan yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı belirlendi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.